Merhaba değerli izleyiciler. Bugün yirmi iki Eylül iki bin yirmi dört ve kripto dünyasındaki en önemli gelişmeleri sizlerle paylaşıyoruz. Bitcoin'de fiyat hareketleri son haftalarda Bitcoin altmış dört bin dolar seviyelerinde dalgalanıyor. Bazı analistlere göre bu seviye önemli bir direnç noktası olarak görülüyor. Eğer bu direnç kırılırsa Bitcoin'in önümüzdeki günlerde daha yüksek seviyelere çıkabileceği düşünülüyor. Ancak satış baskısı da mevcut ve kısa vadede bir fiyat düzeltmesi riski bulunuyor. VanEck gibi kurumlar ise uzun vadede Bitcoin'in boğa piyasasında kalacağını öngörüyor. El Salvador ve yapay zeka görüşmeleri. El Salvador Başkanı Nayib Bukele, Tesla C E O'su Elon Musk ile bir araya gelerek yapay zeka ve Bitcoin hakkında görüşmeler yaptı. Bu buluşma, El Salvador'un teknoloji alanındaki yenilikleri ve kripto adaptasyonunu güçlendirme hedefi açısından kritik önemde. MicroStrategy'nin dev Bitcoin yatırımı MicroStrategy, bir nokta sıfır bir milyar dolarlık yeni bir fon topladı ve bu kaynağı Bitcoin alımları ve borç ödemeleri için kullanacağını duyurdu. Şirket, Bitcoin varlıklarını genişletmeye devam ederek piyasanın en büyük kurumsal Bitcoin sahiplerinden biri olma stratejisini sürdürüyor. Madencilik sektöründeki gelişmeler, Bitcoin, madencilik zorluk seviyesi yeni bir zirveye ulaştı ve madencilik karlılığı düştü. Ağın hash rate'i yedi yüz kırk iki exahash bölü saniye ile rekor kırarken birçok madenci düşük karlılık nedeniyle operasyonlarını yeniden yapılandırmayı veya durdurmayı düşünüyor. Bu gelişmeleri yakından takip etmeye devam edeceğiz. Kripto dünyasında her an yeni fırsatlar ve riskler ortaya çıkıyor. Bu yüzden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.